Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, ablası Gamze Erçel ile buluşan Hande Erçel yepyeni bir fotoğraf paylaştı. Ve tabii ki herkes bu görüntünü çok beğendi. Bakalım Mavi ile olan görüntüsü ne zaman gelecek? Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.